Sivas'ta açık otoparkta park halindeki nakliye kamyonu yandı. Pulur Mahallesi Karakol Sokağı'nda bir açık otoparkta park halinde bulunan Melihcan Cila'ya ait nakliye kamyonunun ön kısmı yanmaya başladı. Olay yerine giden itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürülen yangında kamyonun kupa kısmı tamamen yandı. Yangını duyar duymaz otoparka giden kamyonun sahibi Cila aracın dört gündür otoparkta olduğunu söyledi.
Abi aracımız dört gündür burada. Her gün park ettiğimiz yer. Her, polisler aradı, arar herhalde abi bizi. Vallahi abi her gün park edilen yer. Benim küçük aracım da duruyor abi burada sürekli. Bilmiyorum abi kimin yaptığını.
Kullanılamaz hale gelen kamyonda inceleme yapan polis yangının çıkış nedenini araştırıyor.